Konuşmaya geldim.
Peki. Ben yesem ayıp olmaz herhalde, değil mi? Ha bu arada haftaya adaya gideriz diyorduk ya. Ha işte yalan oldu. Çünkü mesai kilitlediler. Ama öbür hafta rahatız. İstediğin adaya gideriz. Heybeli, Burgaz, Büyükada, nereye istersen.
Arda, ben ayrılmak istiyorum.
Ne?
Duydun işte. Ayrılmak istiyorum. Bitsin istiyorum.
Ani oldu. Hiç beklemiyordum.
Ben birkaç gündür sana söylemek için fırsat kolluyordum.
İyi ama niye Şükran? Niye, niye?
Niyesini boş versen.
Ya nasıl boş vereyim ya? E bir sebep duymayı hak ediyorum. Şükran, bak biz iyiydik. Yani ben iyiydik diye biliyorum. Yanlış mı biliyorum?
Evet. İyiydik Arda. Ama ne olur beni ikna etmeye çalışma. Ben kafamda bitirdim. Anlıyor musun? Bu fasıl kapansın istiyorum. Daha ne diyeyim ki?
Vay be. Ya keşke telefonda söyleseydin.
Telefonda söylemek ayıp olur diye düşündüm.
Ya böyle çok mu güzel oldu Şükran? Hiç ayıp olmadı değil mi?
Haklısın. Daha kötü oldu, affedersin.
Şükran, doğru söyle. Başka biri mi var?
Ya yemin ederim yok.
E o zaman derdin ne?
Arda, biz... Senle ben sandığımız kadar uygun değiliz. Zorlamanın alemi yok işte. Bitince bitiyor, ne yaparsan yap. Çok üzgünüm. Kendine iyi bak.
Ya kendine iyi bak ne demek ya? Tamam dön arkanı git işte. Bir şey demek zorunda değilsin.
Peki, nasıl istersen. Hoşça kal.